Saldıralım.
On my command!
Neredesiniz birader? Yalnız atı bir defa ileri ittirince bir daha dur demeden durmuyor.
Yeah!
Bir dakika. Hop. Burada adamları seçip gönderelim. Bir de dost kurşunu var burada. Yanlışlıkla kendi adamlarımı vurabilirim. Bir tane daha vur. Aa, öldü lavuk. Şu lavukları öldürmem lazım. Gördüğünüz gibi okçulukta acayip beceriksiz. Bunun talimini de yapmak gerekiyor. Biraz yaklaşalım ya. İşte emrinizdeki adamlar iyi olunca arkadaşlar bunları böyle tek tek avlıyorlar. Ama iyi değillerse iş başa düşüyor. Eğer siz de iyi bir oyuncu değilseniz kaybediyorsunuz. Aleyküm selam Netsuna, hoş geldin. Dediğini yaptım. Videoları izledim. Çok güzel taktikler veriyorlar. Pratik de yaptım biraz. Sanki biraz daha iyi oynayacağım gibi. İyi oynayacağım derken vuramamam da tam üstüne denk geldi. Ben baltayla bunları dalayım ya. <laughs> Aynen. Orada çapulculara kaç defa esir düştük ya. Moral, motivasyon her şey gitti. Mesela artık atın üstünden inmemeyi öğrendim. Savaşı kazandık. Ha bir de hikaye modunda başlayınca ilk başlarda işi kolaylaştırıyor ya.